Hepinize merhaba arkadaşlar. Crafting and Building atıyorum. Bu bir on beş kırk beş e, yani desen onun kostümünü yapmak istiyorsunuz ama yapamıyorsunuz. İlk önce bir tane Minecraft oyunu indiriyorsunuz. Crafting and Building indirin mesela. Bende bu şu an Borolo var. Bir dakika, şuradan çarpıya basayım iki dakika. Heh. Dış görünüş değiştire tıklıyoruz. Sonra yeşil bir şey var, ona tıklıyoruz. Sonra mesela bende Bobby on beş kırk beş var. Normali var böyle. Herobrine var. Notch var, oyunun yapımcısı. Sonra bir de Borolo var, yani başka bir şey de yok. Bunu şimdi nasıl olduğunu göstereceğim. İlk önce geliyoruz. Buraya e, Play Store'a girdikten sonra buraya skin yazıyoruz. Ben Minecraft yazıyorum, öyle yazınca çıkıyormuş diye şey yapmıştım bu arada. Sonra ben yanlış yazmışım. Sonra More of Skins diyor orada. Ona tıklıyoruz. Siz bunu indirirsiniz tabi. Kurulum murulum hiçbir şey istemiyor. Direkt giriyorsunuz. Mesela atıyorum buraya. E, Entity üç yüz üç istiyorsunuz ya. Buraya direkt Entity yazıyorsunuz. Entity üç yüz üç yazmanıza, yazmanıza da gerek yok. Hemen yazalım. Mesela Entity mi yazıyorduk? Bir dakika yazayım. Siz buraya istediğinizi yazın. Mesela ben ee, neydi onun adı? <laughs> Entity yazacağım. Entity üç, ay unuttum ya, Entity üç yüz üç diyorum. <laughs> Mesela ben bu çıkanı indirmek istiyorum. Siz buradan istediğinizi indirebilirsiniz. Son download diyoruz. To Minecraft diyoruz. Ben de gerçek Minecraft'ta olduğu için şey diyor. Ee, burada reklamın bitmesini bekliyoruz. Ve sonra orada kendi kendine iniyor, desenler yerine geliyoruz ve bizde oluyor. Neyse, video bu kadar da hadi bay bay.